Yumurtası Ramazan olmaz. Bir yumurtamızı alalım. Evet, yumurta otuzlu. yüz kırk lira. Bu yumurta da yüz elli, bir yüz kırk liralıktan alalım. Fazla pahalı olmasın. Buraya kim bakıyor? Eker kaymak iki yüz gramı doksan lira. Kaymak alma şansı yok vatandaşın. Mümkün değil. Evet. Alabilirsek biraz peynir alacağız. Bir soralım kilosunu. Vatandaşın ne durumda olduğunu en azından birebir biz de Ramazan hazırlıklarımızı yapalım. Abi yarım kilo zeytin alayım.
Vereyim efendim.
Bu peynir ne? Antep peyniri mi?
Antep peyniri efendim.
Şu zaten şey. Şu
Antep peyniri kilosu kaç? yüz elli efendim.
yüz elli. Şundan bir yarım kilo alalım. Fasulye. Hem makarnamızı alalım. En uygunu bu makarna. İki tane makarna alalım. Çocuklar yer. Evet, pirincimizi alalım. Pilav yapacağız. Evet. Bulgur. Bulgurumuzu da bir alalım. Evet. Evet, bir de nohut alalım. Kuru fasulyemizi de alalım. Evet. Bir salatalık. Salatamızı yaparım. Evet, dört kişiye yeter. Domatesimizi de kırk beş lira. Köy domatesi elli lira. En uygunu kırk beş liraymış. kırk beş liraya bir tamam alalım. Yani dikkat ederseniz uygun fiyatlardan yarımşar kilo almaya çalışıyorum. Evet. Bir maydanozumuzu aldık. Bir de bir nanemizi alalım. Evet. Evet, şunu da aldık. Biber, limon. Şuradan iki ekmek, bir yoğurt, tavuğumuz.
Kuru fasulyemiz, pirincimiz, biberimiz. Bunları tartmadık ama. Tamam. Limon, salatalığımız, domatesimiz. Evet, nane dokuz lira, maydanoz sekiz lira, iki ekmek yirmi lira, gıcır Osmancık pirinç altmış beş lira, Cevat nohut, nohut beş kilo üç yüz lira, kıl biber kilosu yüz elli liraymış, iki yüz elli gram almışız, otuz yedi buçuk. Domates bir kilo almışız, kırk beş lira. Sütümüz, zeytinyağımız, bulgurumuz, bir şekerimiz, bir bezelyemiz. Evet. Evet. Ramazan üstü alışverişimizi yaptık. <clears throat> Çok bir şey almadık. Yani meyve bile alamadık. Sadece aldıklarımızı gördünüz. Çok kısa bir süre dört kişilik aileye yetecek iki bin lira para verdik. Yani asgari ücretin yirmi iki bin lira olduğu bir yerde aldıklarımın hepsini gördünüz. Burası Gaziantep'in en uygun marketlerinden bir tanesi. Elimden geldiğince yarımşar kilo yarımşar kilo aldım. iki bin lira para verdim. iki bin sekiz lira. Şimdi elektrik parası yok, doğalgaz parası yok, çocukların cep harçlığı yok, ev kirası yok. Yani gerçekten şu mübarek Ramazan ayında ki yarın ilk orucumuzu tutacağız, gece sahurumuza kalkacağız. Kaç gün yeteceğini siz görüyorsunuz, biliyorsunuz. Gerçekten bu vicdan mı ya? Yani bizi yönetenlerin şu fiyatlarla şu aldığımı iki bin lira olduğunu düşündüğünde ne düşünecekler? Vicdan olarak hiç rahatsızlık duymayacaklar mı? Ama duyacaklarını zannetmiyorum. yirmi üç yıl sonra A K P hükümetinin bizi şu mübarek aylar yüzüsü hürmetine getirdiği nokta şu.